Başlamadan önce ben anlatacağım. Size karışık olayları anlatacağım. Bir önceki bölümde Indoraptor'un birkaç tane özel gücü vardı. Ve daha önceden kalma zombi mutasyonu sebebiyle de buradaki küçük Diplodocus arkadaşımız zombi kalmış ve rol yapıyormuş. Bu şekilde de Indoraptor'u zombiye çevirdiler. Aynı zamanda hikayede hepsi bir aile yaşamlarını sürdürüyorlar. Aynı zamanda Indoraptor ve büyüklerin zırhları güçlü ve Velociraptor çok hızlıdır. O yüzden eğer bir karışıklık varsa aklınızda bir şey olmasın. Şimdi hikayeye başlıyoruz. Ben hemen çekileyim.
Zombi. Öldürmek. Zombi. Öldürmek.
Bir saniye. Çok korkuyorum. Beni bırak lütfen. T-Rex al. Bak, T-Rex'i ağır yarasından ısırarak onu öldürebilirsin. Evet. T-Rex'in ağır yarasını eğer ısırırsa T-Rex bir önceki bölümde bildiğiniz gibi komple zombi olur. Aynı zamanda zombinin bir panzehiri var. Panzehirler de bu tehlikeli bitkiler. Bakalım tehlikeli bitkileri almayı becerecekler mi yoksa başka bir yöntem mi bulacaklar?
Hayır. Minus Rex, lütfen önüme geç. Senin derin kalındır.
Oh man. Merhaba, beni unuttun sanırım.
Ben zombiyim beyinsiz.
Aa, sen zombi miydin?
Zombi olmam.
Zombi olacaksın. Sen de bizden ol. Bizim imparatorluğumuza katıl. Evet, sen de bizden ol. Bizim imparatorluğumuza katıl. Evet, ne oldu anlatıcıcığım?
Şey oldu. Şu an gördüğünüz üzere T-Rex şok haberdeyiz. T-Rex zombiye dönüştü. Açık yarasından zombi ısırığı aldığı için onun vücuduna panzehir etki edecek mi?
Tamam. Tamam. Açıklayıcı, sen de çok fazla ortaya çıkma. Biz devam edelim. Hey, bana hasar veremezsin. Ben açıklayıcıyım.
Zombiler. Yanıma.
Geliyoruz efendim. Tamam. Hey.
Efendiniz benim.
Doğru ama evet efendiniz benim ama sen de gerçi en güçlümüzsün. O yüzden çok fazla aldırış etme. Ama yine de efendiniz benim. Benim emirlerime uyacaksınız.
Evet, o olmasaydı şu anda biz olmazdık.
Meanwhile, ne yapacağız? Biz hala hayattayız. Seslerimiz çok benziyor. Sizi kopyacılar! Bizim gücümüzü anlayamayacaksınız. Üzgünüm tatlım ama bu gerekliydi. Aa!
Yardım etsenize. Üzgünüm. Zombi. Gördüğünüz üzere anne Indominus Rex.
Ya tamam, sen de çok fazla çıkıyorsun ama yetti.
Hele bir daha gelsin, onu zombiye yapmıyorsan ben zombi değilimdir.
He kesin de. <laughs>
Ben burada nöbetçi olacağım. Başka adalardan birileri gelmesin diye.
Ta.
Kuyruğumda bir şey hissediyorum. Galiba. Büyük şimşekler olacak. Ha ha ha. Hadi bu alanın dışına çıkabiliyorsanız çıkın. Megalodon balıklarına, megalodon köpek balıklarına artık yakalanmadan bu sellerden kaçabiliyorsanız gidin. Sığınacağınız tek bir yer var. O da bu ada. <laughs> Bu adada da bizler varız. Selde ne olursa artık bilemiyoruz. Yavrular! Yanıma gelin. Bütün zombiler yanıma gelin.
Efendim, yalnız biz şimşek üstümüze çarparsa biz canlı iskeletler oluruz. Canlı iskelet olmak ne demek biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bu arada anlamadıysanız T-Rex'imizin üstüne şimşek çarptı. Bu yüzden de artık o iskelet T-Rex. Merhaba, ben de bu hikayeye girmek istiyordum uzun zamandır. Oh.
Sen nazar. Onun üzerinde nazar var, onu öldürmeliyiz.
Ben senden daha güçlüyüm. Ha bra.
Boynunu ısıralım.
Bu arada bilmiyorsanız diye de söyleyeyim. O iskelet T-Rex Indoraptor'dan ne eşit güçte, bazen bir tık daha güçlü olabiliyor.
Beni öldürebileceğinizi mi zannettiniz?
Fua.
Hehehe.
Kuyruk darbesi.
Ben iskeletim, bana can acıtmazsın.
Kuyruğum. Kuyruğum leşlerin arasında. Ben takayım. Sen oynamalısın. Ben takmalıyım hemen. Devam edecek. Kuyruğum takıldı sonunda. Bu arada benim tuvalete gitmem lazım da.
Evet, Indoraptor tuvalete gittiği gibi 3. bölümde sona ermiştir. İzlediğiniz için özür dilerim, 2. Evet, ben bu arada hikayede iyilerin tarafındayım.
Devam edecek.
Ya dur.